Bugün dersimizde benzerlik, çemberde açı, çemberde uzunluk kavramlarını sentezleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle benzerliği daha çok irdeleyeceğiz. Biliyorsunuz çok keresinde <clears throat> benzerlikle ilgili sorular çözdük biz dersimizde.
Başlamış.
<clears throat> Biliyorum. Gene benzerliği ağırlıklandıracağız, tamam mı? Mesela standart bir soruyla başlayalım. Böyle bir dik üçgen verilsin. Tamam. ABC dik üçgeni verilsin. Mesela burada x nedir arkadaşlar? Soru bu. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın.
Hocam orada 90 karşısına değer vermek zorunda değil.
Buraya alfa, buraya beta verelim. Burası alfa artı beta 90 olduğu için burası alfa, burası betadır.
Alfa olur, orası beta olur.
Şimdi ben yıldızlı üçgenle büyük üçgen arasında benzerlik çekmek istiyorum. Şimdi yıldızlı üçgende 90'ın karşısındaki 8'in büyük üçgende 90'ın karşısında x artı 7 oranı, yıldızlı üçgende beta'nın karşısındaki 7'nin büyük üçgende beta'nın karşısında 8'e oranı.
Büyük üçgende beta'nın karşısındaki 8'e oranı.
Buradan 64 eşittir 7x artı 49, 64 eksi 49 eşittir 7x değil mi?
İçler dışlar yapılabilir tam. Evet.
Buradan x ne gelir arkadaşlar?
64.
Buradan 15 bölü 7 elde edilir arkadaşlar. X soru bitti. Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Başka bir soru çözelim. Şöyle bir dik üçgen verilsin.
Çeviriyorum. Çevir çevir çevir. Hep durdu.
Böyle bir dik üçgen verildiğinde arkadaşlar bakınız. Buradan bir çizgi çekelim. Şimdi ABC üçgeni verilsin. Burada her zaman için buradan bir dikinelim. Burası 2, burası 8. X nedir arkadaşlar? Bilen var mı?
8.
Evet. X nedir arkadaşlar?
5.
Benzerlik çekeriz ya.
Bura alfa, burası beta, burası alfa, burası beta.
Alfa olsun. Beta olsun. Orası da beta.
Yıldızlı üçgenle kutulu üçgen arasında benzerlik çekeceğim. Alfanın karşısında yıldızlı üçgende x var.
X var.
Öbür üçgende alfanın karşısında 2 var.
Alfanın 2 var.
Beta'nın karşısında 8 var.
Beta'nın karşısında 8.
Değil mi?
Beta'nın karşısında
Beta'nın karşısında x var.
X.
Öyle değil mi?
Evet.
X kare eşittir 16.
4 o da evet.
X eşittir 4 arkadaşlar.
16, 4.
Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Başka bir çalışma yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet, paralel düşün. 5, 6. Şimdi ABCD bir paralel kenar. Buraya da E diyelim. Buraya kadar tamam mı? Bak buraya. Şimdi burası 2 birim. Burası 8 birim. Burası 3. Burası x. X nedir? Soru bu. Burası 3. X nedir? Evet. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Şimdi paralel kenarda bunlar yöndeş açıdır arkadaşlar.
Yorum var mı?
Bak şimdi. Bu da nokta. Tamam. Noktanın karşısındaki 2'nin noktanın karşısındaki 8'e oranı
Noktanın karşısındaki 8 oranı.
çizginin bak iki çizginin karşısında 3'ün iki çizginin karşısında
3'ün iki çizginin karşısındaki 3 artı x'e oranı.
buradan 1'e 8, 1'e 4, x artı 3 eşittir 12, x eşittir 9.
Evet. 1'e 4. 12. 9. Ha, 3'e bir daha 2 olabilir.
Anlaşılmayan bir yer var mı bir sıkıntı?
Hayır.
Yok.
Bir daha, bir daha.
Tamam. Başka bir çalışma yapalım.
Ne? Hayır, köpek. Köpek. Ya. Bana cevap. O da Cahil. Beyaz cahil.
Şimdi burada AB ile CD birbirine paralel olsun arkadaşlar. Soru böyle verilsin. Bak şimdi. Dikkat et. Şimdi burası 4, burası 6, burası 8. X nedir? Soru bu. Şimdi dikkat edin. Bakın. Burada arkadaşlar bu açı alfa, bu açı da alfadır. Tutuyorum, atıyorum bunu.
Evet.
İç ters açılar. Burada da burası beta'dır. Burası beta'dır.
Orası da beta'dır.
Burası teta.
Orası da beta.
Burası da teta. Tetalar ters açılardan eşit. Evet.
Evet.
Aferin. Şimdi soldaki üçgende teta'nın karşısına x, sağdaki üçgende 8 oranı
Beta'nın karşısındaki 8'e oranı. Beta'nın karşısındaki 6'nın, beta'nın karşısındaki 4'e oranı.
12. X eşittir 12 elde edilir arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı yavru ceylanlar?
Bir daha, bir daha. Lütfen.
Şimdi arkadaşlar açı kenar bağıntısıyla ilgili bir soru yazalım.
Tamam.
Yani kenar açı kenar benzerliği kurgulayalım. Hatırlayalım. Burası 2, burası 4 ise bak şimdi. Bu açı alfa, bak buraya. Burası 3 mesela. Burası alfa, burası 4, burası 8 ise x nedir? Bak şimdi.
6, 6.
Tamam, bak şimdi. Bu açılar eşitken açı açı bak eşit. Şimdi 2'nin 4'e oranı bak şimdi.
2'nin 4'e oranı. 4'ün 8'e oranı.
4'ün 8'e oranı.
3'ün 2'e oranı. Bu ne böyle? Hergele.
Şimdi bak 4'ün 8'e oranı bu eşit mi? Eşit. O zaman arkadaşlar bu eşitlik 3'ün x'e oranına da uygulanır.
3'ün 8'e oranı.
Bu durumda x eşittir 6 elde edilir. Bu kenar açı kenar benzerliğinden geliyor.
8 bölü 4.
Benzer bir soru yazalım. Şimdi bu çalışmaya bakalım arkadaşlar. Burada ACE üçgeni verilmiş. BCD üçgeni verilmiş. Burada arkadaşlar Açı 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 benzerliği yok. Çünkü bir yere alfa yazsam, bak şimdi küçük üçgende ben C açısına alfa yazsam başka nereye alfa yazabiliyorum? Görebiliyor musun?
Başka bir yere yazamayız.
Başka alfa yazabildiğim bir yer var mı? Yok.
Yok. Bir tane açı.
İşte küçük üçgende alfa var. Büyük üçgende bir daha alfa var.
Evet.
Kendisi var. Gene kendisi yani. Yani şunu demek istiyorum. Mesela ben buraya tutsam beta yazsam, başka bir yerde beta yazabildiğim bir yer var mı? Yok. Eğer bu yoksa o zaman açı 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 benzerliği yoktur denir. Ne vardır? Varsa varsa en fazla kenar açı kenar vardır. Şimdi burada küçük üçgeni ben bir an için şuraya alsam, büyük üçgeni de şuraya tekrar çizsem. Bak. Şimdi bura C, bura C bak. Bura 3, bura 2, bura 4. O zaman bura 12, burası 8.
8.
Burada X bak. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Burası 8, burada X.
8.
Bu açıyla bu açı birbirine eşit mi?
Evet.
Eşit. O zaman bak açılar eşit. Peki 3'ün 8'e oranı 3'ün 8'e oranı 2'nin 12'ye oranına 2'nin 12'ye oranına eşit mi?
12'ye oranı. Değil.
Değil. O zaman bunu yapamıyoruz arkadaşlar.
Hele canım hocam yapıyorum yapıyorum bak çıkmıyor.
Ancak burada
Kenar kenar.
bakın arkadaşlar, acaba diyorum şu üçgeni bir daha çizelim. Bak şimdi şu küçük üçgen bu olsun, tamam. Burası 2, 3, 4. Şimdi büyük üçgen de şu olsun. Bak şimdi. Burası 12, 8, x olsun. Şimdi diyorum ki buralar alfa iken az önce olmadı. O zaman şöyle bir uygulama yapacağım. 3'ün 12 oranı. Bak görmeye çalış.
12'ye oranı.
2'nin
Ondan 8'e oranı.
8'e oranla eşit mi?
O eşit.
Eşit. O halde 4 de x'le oranlanır. Dolayısıyla 1'e 4 x eşittir 16 arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok. Şöyle bir karar
Yani sorularda illa hani açı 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 gelmesi şart değil.
Kenar açı kenar.
Kenar açı kenar da gelebilir. Yani buna çok dikkat etmeniz lazım. Kitaplarınızda da bu yönde, bu doğrultuda çok güzel sorular bulunmakta. O soruları çözün. Hatta bir de eşlikten bahsedeyim ben size. Bakın iyi dikkat edin. Eğer iki üçgen, bakın verilen iki üçgen birbirine benzerken, bunlar birbirine benzer diyelim. Diyelim bunlar birbirine benzer. Fakat bununla beraber diyelim bura x, bura x, aynı açıların karşısı olsun. Bak şimdi. Şimdi bak bura x, burada x. Şu alfanın karşısı eğer x, öbür alfanın da karşısı eğer x ise benzerlik oranı 1 olur. O zaman karşımıza şu çıkıyor arkadaşlar. O zaman bu iki üçgen birbirine eştir denir. Yani iki üçgen birbirine benzerken aynı açıların karşısındaki uzunluklar birbirine eşitse bu iki üçgene eş üçgen diyoruz. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. A üçgeni ile B üçgeni birbirine benzerken benzer ise ne söylenir? Bak şimdi. A bölü A üssü eşit B bölü B üssü eşit C bölü C üssü denir demiştik.
Neyse eşittir.
Hatırlıyor musunuz? Hatta çevre 1 bölü çevre 2 dahi birbirine eşittir.
Açı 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 mıydı?
Mesela HA bölü HB HA üssü mesela birbirine eşittir denir arkadaşlar. Şöyle ki HA bölü HA üssü.
Aç
Yani hatta açıortaylar eşit, kenarortaylar oranı eşit.
açı açı kenar kenar bağlanmış.
Bu benzerlik varsa, iki üçgen arasında benzerlik varsa bunlar da söylenir. Örnek çözeyim, anlayacaksın. Mesela bize iki tane üçgen verilsin. Bu üçgenlerden birisi şu. Birisi de şu. Tamam, buraya kadar. Böyle iki tane üçgen veriliyor. Bu iki üçgen birbirine benzer verilsin. ABC üçgeni ile KLP üçgeni birbirine benzer olsun. Buraya kadar tamam mı? Bu birincinin çevresi 8, ikincinin çevresi 16 olsun çevre.
Tamam.
Çevre bileşikleri iki birbirine eşit olduğu zaman benzer.
O zaman benzerlik oranı mesela burası x, burası y diyelim. Burası alfa, burası alfa iken. O zaman x bölü y, hani alfanın karşısındaki x'in alfanın karşısındaki y'ye oranı 8 bölü 16 alınabilir arkadaşlar.
Doğru.
Benzer üçgenlerin kenarları birbirine oranlanırdı ya, çevreleri de birbirine oranlanıyor. Fakat benzer üçgenlerde alan konusu biraz değişik. Onu da
O da belirli bir oranla büyütülmüş oluyor değil mi?
şimdi alan olunca benzerlik oranının karesi alanlar oranı verir.
Değişik.
Yani bunun alanına biz diyelim ki bunun alanı S1 olsun.
36
Bunun alanı da S2 olsun. S1 bölü S2 arkadaşlar bilginiz olsun. Benzerlik oranının karesine eşit. Yani 1 bölü 2'nin karesi, yani 1 bölü 4. Yani bunun alanı P ise bunun alanı 4P'dir arkadaşlar. 4 katıdır. 1'e 2 değil bak. Alanları 1'e 2 değil. İyi düşün. Mesela ben size daha da somutlaştırayım. Bakın. Daha böyle cici bir örnek yazalım. Örneğin bir tane dik üçgen verelim. Bir tane daha dik üçgen verelim.
Bir tane mi? Bir tane.
Tamam. Şimdi iki tane dik üçgen. Tamam. İki tane dik üçgencik. Şimdi burada örneğin burası 3, burası 4, burası 5 olsun. Burası 6, burası 8, burası 10 olsun. Şimdi arkadaşlar bu iki üçgenin arasında kenar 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 benzerliği var.
Evet.
Çünkü evet aferin 3'ün 6'ya oranı, 4'ün 8'e oranı, 5'in 10'a oranı. O zaman ne söylenir?
Kenar kenar kenar.
Burası alfadır, burası da alfadır, burası betadır.
Orası beta. Orası da beta.
Tamam. Buraya kadar tamam. Peki birinci üçgenin alanı nedir? Birinci üçgenin alanı arkadaşlar bunu bir an için dikdörtgene benzer. Bak bunu bir an için dikdörtgen gibi düşün. Bir an için. O zaman dikdörtgenin alanı 4 çarpı 3 değil miydi?
6 cevap.
O zaman 12'yi 2'ye bölerim. 6.
6.
Tamam. O zaman
O da 12. 8, 24.
bunun alanı 12, bunun alanı 6. Buraya kadar tamam mı?
12 mi?
24 orası ya. Kim 12 dedi?
24 bir şey hocam.
Tamam neyse. Şimdi bak o zaman ben size bir şey söylemek istiyorum. Burası diyelim S1 alanı. Burası diyelim S2 alanı. O zaman S1 bölü S2 eşittir. 90 karşısında 5, 90'ın karşısında 10. Benzerlik oranının karesidir. O da 1 bölü 4'tür. Bakın hakikaten birincinin alanı 6 iken öbürünün alanı, mesela ben burayı 6 ile çarpsam, burayı 6 ile çarpsam 6 bölü 24 elde edilmez mi?
Edilir.
İşte S1 6 iken S2 de 24'tür denir.
1 bölü 2 çarpı 2. Çok kolay.
Mesela başka bir soru çözelim. Şöyle bir üçgen verilsin. Şöyle bir üçgen verilsin. Tamam mı?
Bunlar.
Böyle rastgele bir üçgen verilsin. Tamam mı? Şimdi bu üçgende bak şimdi. Bu üçgende arkadaşlar bu iki üçgen birbirine eştir.
Evet. 5.
Tamam. Başka bir şey anlatalım. Şimdi diyelim bunu belli bir oranda büyüttüm. Şimdi burası diyelim bu iki üçgen birbirine benzer olsun.
Benzer.
Benzer. Tamam. O zaman burası 4, burası 12 olsun. Burası nokta, burası nokta. Şimdi birisi parmak kaldırsın. A şıkkı. Çevreleri oranı nedir? B şıkkı. Alanları oranı nedir? Önce çevrelerinin oranını, bunlar benzerken iki üçgen birbirine benzerse çevreleri hakkında, çevrelerinin oranları hakkında ne söylenir? Direkt
Çevrede bir 13.
nasıl yaptın Dilek?
12 ile 4.
Tamam söyle işte, işlemi söyle.
4 bölü 12.
Hocam 12'yi 4'e böldüm.
Ha.
4 bölü 12 yaptım.
4 bölü 12. O da 1 bölü 3. Çok güzel. Alanları oranı Abbas doğru.
Doğru.
Karesi işte. Kareyi al.
4 bölü 12'nin karesi.
Karesi.
O da 1 bölü 3'ün karesi.
1 bölü 9.
O da 1 bölü 9.
1 bölü 9.
Bu kadar. Aferin size. Buraya kadar tamam mı? Demek ki iki üçgen birbirine benzerse çevreleri oranı da aynı şekilde ifade edilebilir. O benzerlik oranı çevreleri oranı da eşit. Benzerlik oranının karesi alanlar oranını vermek zorunda.
5 dakika kaldı hocam.
Her zaman.
6 dakika var, yalan söylüyor.
Hocam sessiz dursun adam. Evet.
Evet,
Vallahi derse katıldık hocam, nasıl bağırdı?
Çaydan içine.
Vallahi.